Merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Futbol A takımı direktörümüz Emre Belözoğlu bizlerle birlikte. Hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sizin sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Ee, Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle mübarek Ramazan Bayramı hem ülkemize hem dünyaya sağlık, huzur ve barış getirsin dileklerimle başlamak istiyorum söze. Ee, maçın başlangıcı, oyuncularımızın isteği, arzusu ee, memnun ediciydi, mutluluk vericiydi. Ee, oyunun devamında e, bir türlü golü atamadık ama ne olursa olsun maça başlangıç itibariyle memnunum. İkinci yarı yine baskıyla başladık. E, golü bulduk. E, daha sonra biraz daha topa sahip olmamız gereken bir dönem var. E, rakip beraberliği yakaladı. iki biri yakaladık. iki bir ile üç bir arasındaki süreçte rakip bizden daha fazla topa sahip oldu. E, ve pozisyonlara da girdi. Biz topa sahip olduğumuzda e, rakibe üstündük. Rakip de topa sahip olduğunda bize üstünlük kurdu. E, ama genel anlamda oyundan memnunum. E, düzeltmemiz gereken e, tarafları var oyunun. E, fakat istek, arzu, oyuncuların inancı e, mutluluk verici de hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Sorularımız var mı? Buyurun Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bugün özellikle ilk otuz dakikaya bakarsak benim bu sene izlediğim en iyi oyundu. Ancak gole ulaşamadı Fenerbahçe. Beşli bir orta sahayla çıktınız. Bu beşli orta sahaya rağmen rakip ceza sahasında en çok topla buluştuğunuz maçı oynadınız. Bu beşli orta saha bu maça özel bir şey miydi? Bu maça özel bir sistem miydi? Yoksa kenarda oynayan oyuncuların sene başından beri gol atmakta sıkıntı çekmesinden mi kaynaklandı? Bir de ilave olarak beşli orta sahayla çıkmanıza rağmen Luis Gustavo bugün yedek başladı. Bu da e, Gustavo'nun yokluğunda oyunun biraz daha hızlı oynandığını, e, daha hızlı pas yapıldığını gördük. En azından ben öyle gözlemledim. Buna mı bağladınız? E, bu sebepten mi Gustavo yedekti? Teşekkür ederim.
Sondan başlayayım. E, güçlü bir oyun oynamak istiyoruz ve kolay değil. Bunu pratik ettikçe daha gelişecek bir oyun olacak. E, o yüzden bu güçlü oyunda Gustavo'ya da çok ihtiyacımız var. Gustavo bizim için, bizim için çok değerli bir oyuncu. E, ve e, her oyuncumuzun değerini bilip sezonun sonuna kadar bunu bir şekilde yayacağız. Bütün oyunculara çok ihtiyacım var. Ee, ilk sorunuzda da e, evet, ayağı temiz oyuncuları tercih ettim. Top bizde kalsın istiyorum. Daha ceza sahasında da girdiler. Rakip boyu e, kısa olan bir takımda, dar bir takımda arkaya koşu yapmaları gerekiyordu. E, ve kenar oyuncuları biraz daha orta saha oyuncularına, daha orta saha menşeli oyuncular e, rakibin. O yüzden bekleri bulmamız için de oyunu Doğru yaymamız gerekiyordu ki bunu e, iyi yaptığımızda herkesin mutlu olduğu oyun çıktı ortaya. E, ne zaman rakibe topu verdik, e, o zaman istemediğimiz görüntüler de çıktı. Kabul etmemiz gerekiyor. Ama e, her maçın ayrı bir senaryosu var. Bu maç böyle düşündük. Önümüzdeki maça altı gün süremiz var. Düşüneceğiz, çalışacağız. Eksiklerimizi her şeyden önce çalışacağız. Çünkü bu oyun ciddi pratik isteyen güçlü bir oyun. Bunu oynatmaya çalışacağım e, Fenerbahçe'ye elimden geldiğince. Ve takım da e, çok doğru bir reaksiyon verdi bugün. Bundan dolayı mutluyum.
Ozan Bey.
Ozan Koşarı, İhlas Haber Ajansı. Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, takım başına geldiğinizden bu yana daha çok topa sahip olan, hakim olan bir Fenerbahçe gördük sahada. Ee, sizin teknik direktörlük felsefeniz bu yönde mi ilerleyecek? Teşekkür ederim.
Ya tabii ki yani bulunduğumuz camia Türkiye'nin en büyük camiası. Yani Fenerbahçe'nin kendi dinamikleri var ve gerçekleri var. Ee, ve geçmişteki yaşamış olduğu şampiyonluklara baktığınızda hep oyunu force eden, topa hakim olan, kaptırdığı yerde reaksiyon veren, ee, benim yerimde kim olsa Fenerbahçe'nin teknik adamı herkes zaten bu oyunu oynatmak ister. O yüzden ee, ben elimden geldiğince her maçın ayrı senaryosu olduğunu düşünüyorum. Bazen rakibe göre de farklı dizilişlerimiz olacak, farklı oyun anlayışlarımız olacak ama büyük fotoğrafta Fenerbahçe sezonun genelinde elimden geldiğince bu oyunu oynatmaya çalışan Fenerbahçe'ye topu tutan, rakibe kolay vermeyen, kaptırdığı yerde reaksiyon veren bir takım. İnşallah bunu başarmaya çalışacağız.
Hocam basın tribünden sorulara geçiyoruz. Beyaz T V Devrim Zengin'in iki sorusu var. Birincisi, Fenerbahçe kalan yedi maçını kazanırsa şampiyon olabilir mi? Her hafta değişen bir durum ortaya çıkıyor. Şampiyonluk şansı Fenerbahçe'nin nedir? İlk, bunu cevaplayın, ikinciyi öyle sorayım isterseniz.
Fenerbahçe e, bulunduğu her kulvarda sonuna kadar kupayı zorlar ve e, yedi maçını da kazanmaya inşallah oynayacak. Ondan sonrasını göreceğiz. Fenerbahçe'de ümitler ölmez.
İkinci soru, ligde benzer pozisyon
Nereye çekiyorsunuz artık bilmiyorum, bakalım.
ligde benzer pozisyonlarda farklı kararlar çıkıyor. Kritik haftalara girilirken hakemlerden ve mer- Merkez Hakem Kurulu'ndan beklentiniz nedir?
Yani benim gibi e, futbol tecrübesi yüksek ama e, bulunduğum konum itibariyle e, daha deneyimlenmem gereken bir pozisyonda söyleyebileceğim, bugün biz on kişi kaldığımız, oyuncumuzun sakatlandığı pozisyonda ilk önce bizim değişiklik hakkımızı kullanmamız gerekiyordu. Onu söyleyebilirim hakemler adına. Onun dışında hakemlere çok fazla e, Yüklenmememiz gerektiğini düşünüyorum. Onların da işinin kolay olmadığını düşünüyorum. Mutlaka bir, bir pozisyonda başka karar veriyorlar. Bir, bir sonraki pozisyonda başka karar veriyorlar. Bunu da kabul etmekle beraber işlerinin kolay olmadığını da söylemem lazım. Ben hakemleri çok konuşup oyundan uzaklaşma taraftarı değilim. Ki geçen hafta net bir penaltımız verilmedi. Sadece bunu bir yorum olarak değil, tespit olarak söylemek bence daha gerçekçi ve daha futbola yakışan bir tutumdur yani.
T V Spor'dan Rezan Yetiş'in sorusu var. Fenerbahçe yönetiminizdeki üçüncü maçınızdı. üç maçta da bazı isimleri değiştirdiniz. Buna rağmen hangi oyuncu sahaya çıkarsa çıksın sürekli ilk on birdeymiş gibi motive olarak görev aldı. Samatta uzun süre sonra sizin yönetiminizde gol attı. Keza Mert Hakan da. Oyuncuların motivasyonu ve hırsını nasıl diri tutabiliyorsunuz?
Fenerbahçe formasını bir dakika giymek bile çok önemlidir. Her şeyden önce oyunculara bunu anlatmaya çalışıyorum. Kim oynarsa oynasın takımımızın hepsi birer değeri ve önemli oyuncular. Gerçekten çok değerli karakterli oyuncular. Ben onlara verdik, verdiğim sürenin kıymetini hissetmeleri yönünde telkinlerde bulunuyorum. Ben de onların içinden geldim. Bir sene olmadı daha futbolu bırakalı. O yüzden onlara bu duyguyu hissettirmek istiyorum. Futbolcu çok güzel bir meslek. Bir dakika, iki dakika, üç dakika, doksan dakika ne olursa olsun giydiğiniz formanın hakkını vermektir. Bu meslek çok çabuk da e, değer kazandırıyor size, bir anda değer kaybettiriyor. O yüzden e, anın kıymetini bilmek gerekiyor. Fenerbahçe'de olmak zaten herkesi yeterince motive ediyordur diye düşünüyorum. Ben de sahanın içinden gelmiş birisi olarak onlara doğruları anlatmaya çalışıyorum.
Başka bir soru yoksa
Valencia'nın durumunu da öğrenebilir miyiz?
Yarın M R'dan sonra daha netleşir ama kasığında yapışma yerinde üst tarafta bir ağrısı var. Aynı şekilde Gökhan'ın da ayağı kaydı. Onun da arka adresi, kalçaya yakın bölgesinde bir ağrısı var. Yarın e, değerlendirmeleri yapar sağlık ikimiz sizleri bilgilendiririz. Tamam, teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Yarın idman belli. Yarın var mı yoksa sonraki?
Yarın ondan sonra.
Sonraki.